Herkese merhaba. Arkadaşlar hafriyatımızın kabasını aldık. Bu şekilde diyelim. Şuradan gidecek bir yaklaşık 2-3 kamyon toprağımız kaldı. Tamamlanan bölgelerin ama şu an dolgusunu yapıyoruz arkadaşlar. Buralarda yeterli derinliğe indik. Bizim hafriyat yaptığımız bölgede arkadaşlar zemin bu şekilde kayalık olduğu için dolgu malzememiz de haliyle kendi zeminden çıktı. Gayet güzel bir zemin. Buradaki arkadaşlar toprağı alacağız. Ekskavatör bu bölgede çalışıyordu. Kendini aşağıya aldı. Buradan dolgusunu yapıyor. Zemini tesviye ediyor. Aslında arkadaşlar burada kaya çıktığı için zeminden malzemeler devamlı arazide yer değiştiriyor. Şu kalan son toprağımız. Bunu da alacağız. Bu şekilde arkadaşlar işimiz burada tamamlanacak. Buradaki kayayı da biz arkadaşlar şu arkada kotlu olan yer. Buraya arkadaşlar taş duvar yapmayı düşünüyoruz. Taş duvar yapıp hemen önüne akabinde binamızı yapacağız. Bu şekilde başlayacağız. Şu bölgeye de arkadaşlar taş duvar yapmayı düşünüyoruz. Burası zamanında arkadaşlar belediyenin dolgu olarak yaptığı, düzenlediği bir bölge. Yağmur yağdığı zaman su geldiğinde burası zaten kendine salmış, bırakmış. Aynı şekilde burası da bu şekilde. Yavaş yavaş arkadaşlar buraları toparlamaya çalışıyoruz. Zemin dediğim gibi genel olarak çok iyi. Dolgu malzemesi fazlasıyla çıktı zeminden. Bu bölgeyi halledeceğiz. İnşaata inşallah başlayacağız. Ama bu yasaklar nedeniyle aşağı yukarı herhalde burada bir aya yakın daha işlemimiz olur. Çünkü kovayla alınamıyor. Kırıcı takılacak tekrar makinaya. Kırıcıyla arkadaşlar buralarda ineceğimiz derin yerler var. Buralar komple elden geçecek. Daha sonra hafriyatın ince işlemine geçeceğiz. Köşe noktalarını belirleriz, kod veririz vesaire. Şu an dediğim gibi kaba işlemi yapıyoruz. Bu şekilde bir imalatımız olacak. Buradaki işim de bugünlük bitiyor. Cumartesi pazar koronavirüs yüzünden yasaklar var.
Diğer şantiyelere geçeceğim. Orada da videolarımdan arkadaşlar bakarsanız sıvı tesisatı bitirdik. Çatı imalatımız vardı. Çatının büyük ihtimal karkası bitmiştir. Ama çinkolarının çatı malzemesinin kaplamasına daha geçmedik. Bunların metrajı siparişi verilmiştir. Ben şu an o şantiyede değilim. Buradaki videomuz arkadaşlar bu şekilde. İşlemimiz aşağı yukarı bitti sayılır. Kabasını aldık işte ise arazinin. Kaba hafriyatını aldık. Bu videom arkadaşlar böyle olsun. Canlı yayın yapayım dedim. Cumartesi, pazar iki gün şantiyede olamayacağım. Başka videolarda arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Akşam şantiyeye uğrayabilirsem çatı videosunu tamamlamayı düşünüyorum. Orada da güzel konulara değindim. Çatıda arkadaşlar latalarımız var, merteklerimiz var, aşıklar var, mahyalar var, dikmeler var. Bunları sizlere gösteririm, anlatırım. Tabii videoyu daha montaj yapacağım. Bu videoyu arkadaşlar kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala destek olup abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.